Merhaba arkadaşlar. Üreme sistemi ile sistemler konumuza devam ediyoruz. Bu son sistemimiz. Bundan sonra ekoloji konusu var. Onunla devam edeceğiz. Ee, şimdi üreme sistemi, dişi üreme sistemi ve erkek üreme sistemi olmak üzere iki temel başlıkta incelenecek. Üreme sistemini temel olarak algılayabilmemiz için e, endokrin sistem ve geçen sene görmüş olduğunuz mitoz ve mayoz bölünmeleri hatırlıyor olmanız lazım. O yüzden onlarda eksik bir nokta varsa onları da halletmemiz gerekiyor. Şimdi dişi üreme sistemi ile başlıyoruz konuya. Dişi üreme sistemimiz yumurtalık, yumurta kanalı, döl yatağı, serviks ve vajina olmak üzere beş temel kısımdan oluşmakta. Dişi üreme sisteminin temel görevi nedir diye sorulursa hormon üretmek, yumurta hücresi üretmek ve eğer ki yumurta döllenip zigot oluşumu gerçekleşirse döllenmiş yumurtanın gelişimini sağlayabilmesi için uygun ortamı oluşturmak diyebiliriz. Bu üç temel görev için çalışmakta dişi üreme sistemimiz. Şimdi şeklimizi inceleyelim. Şekil yorumlama yeteneğimizin de yüksek olması gerekiyor. Sağlıklı bir dişide iki adet yumurtalık. Yumurtalıklarımızı rahim adını verdiğimiz yapıya bağlayan yumurta kanallarımız bulunmakta. Vajina dışa bakan açıklık. Rahimle vajinayı birbirine bağlayan serviks yapısı bizim dişi üreme sistemimizin beş temel kısmı. Rahimin içerisinde şurada pembe renkte görmüş olduğumuz rahim iç duvarı bulunmakta. Endometrium olarak da bahsedeceğiz bundan. Bu yapı bizim için gene önemli dediğim gibi. Şimdi kısımları bir kez daha: yumurtalık, yumurta kanalı, rahim, serviks ve vajina olmak üzere beş temel kısımda inceliyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yumurta hücresi üreteceğiz, hormon üreteceğiz ve eğer ki yumurta döllenirse yumurtanın gelişimini sağlayacağımız alan olarak bahsettik dişi üreme sistemimizden. Hormonları bilmeniz gerektiğini söylemiştim. Dört temel hormon var burada bilmemiz gereken. Hipofizden salgılanan F S H ve L H hormonları, yumurtalıktan salgılanan östrojen ve progesteron hormonları olmak üzere dört tane. Şimdi hormonların görevlerini hatırlayalım. F S H folikül uyarıcı hormon. E, dişilerde yumurtalığı etkileyerek üreme hücrelerinin üretimini sağlıyor ve aynı zamanda östrojen salgılatıyor. L H lüteinleştirici hormon. Gene dişilerde yumurtalığı uyarıp olgunlaşmış yumurtanın kanala geçişini sağlıyor. Östrojen yumurtalıklarda üretilen bir hormonumuz. E, dişiye ait ikinci eşeysel karakterleri oluşturuyor ve aynı zamanda az önce bahsettiğim endometrium yapısının kalınlaşmasını sağlıyor. Progesteronun temel görevi o kalınlaşmış olan endometriyumun kalınlığını ve şişkinliğini devam ettirip eğer ki yumurta döllenirse diye Rahim iç yapısının zigotun gelişimine uygun halde kalmasını sağlamak olacaktır. Şimdi burada ıı, sağlıklı bir insanda, dişide vücudun ön tarafında karın boşluğunun hemen altında sağ ve solda yer alan badem şeklinde bir çift organ olarak bahsediyoruz. Hem yumurta hem de östrojen ve progesteron olmak üzere hormonlarımızın üretimini sağlıyor. Nerede bulunuyor bizim bu yumurtalarımız? Yumurtalık adını verdiğimiz yapının içerisinde bulunuyor. Bunlar boşta bulunmuyor arkadaşlar. Yumurtalık içerisindeki yumurtanın etrafını saran bir hücre demeti var. Bu hücre demetine de folikül adını veriyoruz. Boşluğumuzu dolduralım. Folikül olarak bir dişi yumurtalıklarında üç yüz bin kadar birincil oositle dünyaya geliyor. Birincil oositin ne olduğuna konu sonuna doğru bahsedeceğiz. Yani üç yüz bin tane folikülle dünyaya geliyor dişi ama bölünmesini tamamen bitirmeden profaz birde bekleyen üç yüz bin tane folikülle dünyaya gelip ergenlik çağına kadar o süreçte bekliyor. Ergenlik çağının başlamasıyla birlikte bu foliküller her ay düzenli periyotlarla sırayla bölünmelerine devam edip kanala geçiş yapacaklar. Onlardan bahsedeceğiz. Ve folikül hücreleri östrojen salgılanma olayını gerçekleştirecek. Şimdi ben bu şema üzerinde size temel olarak olayı anlatacağım. Ee, şu kısmı unutmayalım lütfen. Bir dişi birey üç yüz bin tane folikülle dünyaya geliyor. Bu foliküller profaz bir aşamasında beklemekte, bunu not alın. Ergenliğe girilmesiyle birlikte profaz birden itibaren bölünmesine devam edecek foliküllerimiz. Dişi yumurta üretildiği her ay hamileliğe hazırlanır. Dolayısıyla bütün dişi üreme sisteminin bu olaya göre hazırlanması gerekmekte. Temel olayımız şu şekilde gerçekleşecek. F S H hormonu sayesinde yumurtalıklarda yumurta üretimi başlayacak. Yani bu profaz birde bekleyen foliküllerimiz bölünmelerine devam edecekler. Daha sonra bu folikül içerisindeki yumurta olgunlaştığı anda F S H'ın etkisi azalacak. Onun yerine L H hormonumuzun aktivitesinin arttığını göreceğiz. Lüteinleştirici hormon. L H neyi sağlıyor? Olgunlaşmış yumurtanın kanala geçişini, yani ovülasyon adını verdiğimiz olayı gerçekleştirecek. Şimdi yumurtalıkta üretilmiş yumurta L H etkisiyle kanala geçtiği anda artık o yumurtanın döllenme ihtimali vardır. Dolayısıyla dişi birey kendini hamilelik durumuna hazırlamak durumunda. Şimdi bu L H etkisiyle kanala geçen yumurta kanalda ilerlerken eğer ki spermle karşılaşırsa döllenme gerçekleşir. Demek ki döllenme adını verdiğimiz olay nerede gerçekleşecekmiş? Yumurta kanalı veya fallop tüpü adını verdiğimiz yapıda. Daha sonra bu döllenmiş yumurta yol gidişatı sebebiyle nereye doğru geliyor?
Rahim içerisine geçiş yapmakta. Rahimin içerisinde tutunup gelişimine devam edecek şayet döllenme gerçekleştiyse. Bu tutunma ve oraya yerleşmenin gerçekleşebilmesi için de rahimin içerisinde bulunan rahim iç duvarı yani endometrium yapısının şişkince sünger gibi daha tutabilecek bir hale gelmesi lazım. Bu endometriyumu gebeliğe hazırlayan hormonlarımız da östrojen ve progesteron hormonları olacak. Neden iki hormon? Çünkü dişilerde yirmi sekiz günlük bir periyottan bahsedeceğiz. Bu yirmi sekiz günlük periyodun ilk on dört gününde östrojen, ikinci on dört günlük periyotta da progesteron hormonunun görev aldığını göreceğiz. Ee, az önce bahsettiğimizin bir diğer durumuna bakarsak gene yumurtalığımızda F S H etkisiyle yumurta üretildi. F S H'in etkisinin bitmesiyle L H hormonu sayesinde ovülasyona uğrayıp kanala geçti yumurtamız ve kanalda ilerliyor. Spermle karşılaşmadı, gene nereye geldi? Rahim içerisine geldi döllenmemiş yumurtamız. Bu sefer de bu döllenmeyen bir yumurta geldiği için endometrium yapısı gebeliğe hazırlanmıştı. Ama gelen yapı zigot değil yumurta olduğundan dolayı yirmi sekiz günlük periyot sonunda bu endometrium yapısı parçalanacak ve vajina aracılığıyla dışarı atıldığını göreceğiz. O yüzden bu iki ayrı durumdan bahsedeceğiz. Ya yumurta kanalda ilerlerken spermle karşılaşıp döllenme gerçekleşecek ve o zigot endometriuma tutunup yani rahim içerisine tutunup yaşamına devam edecek. Ya da üretilen yumurta kanalda ilerleyecek, spermle karşılaşmayacak ve döllenmemiş yumurta endometrium içerisine gelip kanama yoluyla dışarı atılacak. Bu iki temel olay dediğim gibi ergenlikten itibaren dişilerde gerçekleşen olayımız. Yumurta nerede üretildi? Yumurtalıkta F S H hormonu sayesinde. O üretilen yumurta L H hormonu sayesinde kanala geçti. Döllenme olursa nerede gerçekleşecekmiş? Fallop tüpü veya yumurta kanalı adını verdiğimiz yapıda. Zigot nereye tutunacakmış? Rahim, uterus veya döl yatağı adını verdiğimiz yapıya tutunacak. O yüzden bu temel olayları unutmuyoruz. Yumurta kanalının yapısından bahsedelim şimdi. Döl yatağı, yumurtalıkla döl yatağı arasında oluşmuş bir kanal sistemi ve e, bu fallop tüpünü yumurtalığa bağlayan kirpiksi uzantılar var. Kirpik suni diyoruz bunlara. Bunlar da yumurtalığın etrafını güzelce sararak üretilmiş olan o yumurtanın olgunlaştığı anda kanala geçişi için avantaj sağlıyor bize. Taşıma sağlayan bir yapı. Eğer ki bu taşınma sırasında da dediğim gibi spermle karşılaşma gerçekleşirse dölleniyor ve zigot adını verdiğimiz yapı oluşuyor.
Döllenme olayı yumurta kanalında gerçekleşir. Döllenmiş yumurta ilk bölünmelerini yumurta kanalında geçirir ve üç ila beş gün içerisinde döl yatağına ulaşır. Buraya hemen bir not düşmenizi istiyorum. Döllenmiş yumurtamız yani zigotumuz yalnızca mitoz bölünme geçirebilir artık. Buna dikkat edelim. Nerede oluştu bu zigot? Yumurta kanalında. İlk mitoz bölünmelerini nerede geçirdi? Gene yumurta kanalında geçirecek muhakkak. Döl yatağı, uterus, rahim. Üç ayrı adı var. Bunlara dikkat edelim lütfen sorularda. Döl yatağı embriyonun doğuma kadar geliştiği bölge. Karın bölgesinin alt tarafında, idrar kesesinin arkasında armut şeklinde kalın duvarlı ve kaslı bir yapıdan bahsediyoruz burada. İçerisinde mukus salgılayan ve bol kan damarı taşıyan bir endometrium yapısı var ki bu endometrium yapısı eğer ki zigot oluşursa ciddi anlamda çok önemli bir rol oynayacak. Çünkü zigot endometriuma tutunup plasenta yapısı oluşana kadar bütün besin ve enerji ihtiyacını oradan karşılama durumunda olacaktır. Adet döngüsüne bağlı olarak mitoz bölünmeyle endometriumun kalınlığı artar ki bunu da östrojen ve progesteron hormonları yapar. Bunu not alalım. Zigotun gelişimi için uygun ortam hazırlanır. Embriyo gelişiminin ilk iki dört haftasından doğrudan endometriumdan besleniyor. Yani plasenta oluşana kadar. Vajina ve serviks, döllenmemiş yumurtanın atılması, spermlerin dişi vücuduna bırakılması ve doğumun gerçekleşmesi vajinayla sağlanan bir durum. Dişi üreme sisteminin dışarıya açılan açıklığı olarak adlandırıyoruz. Vajinayla rahimi birbirine bağlayan serviks yapısı var. Bu serviks yapısı çok esnek bir yapıya sahiptir. Vajinanın üretra ile bağlantısı yoktur. Yani dişilerde, bu da gene önemli bir şey, not alırsanız sevinirim. Dişilerde yumurtanın dışarı atıldığı açıklıkla idrarın dışarı atıldığı açıklık birbirinden farklı. O yüzden dişilerde herhangi bir şekilde sıkıntı yaşanmıyor ama erkek üreme sistemini anlatırken bunun oluşturduğu olumsuzluklardan bahsedeceğiz. Menstrüel döngü yani adet döngüsü. Karşımıza soru gelirse temel olarak buradan gelecektir zaten. Dişiden dişiye değişiklik göstermesine rağmen yaklaşık yirmi sekiz gün süren bir periyottan bahsediyoruz. Bu yumurtlama ve menstrüel döngünün bitmesine de menopoz adı veriliyor. Menstrüel döngü hormonlar tarafından kontrol edilir. Hemen karşısına yazalım. F S H, L H, östrojen ve progesteron hormonları görev alıyor. F S H ile östrojen beraber çalışacak. L H ile da progesteron hormonunun beraber çalıştığını göreceğiz.
Hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Ne demiştik? Her dişi birey doğduğu anda üç yüz bin tane folikülle dünyaya gelir. Bu foliküller profaz bir aşamasında bekler ve ergenliğe girilmesiyle birlikte profaz birden itibaren bölünmelerine devam eder folikül hücrelerimiz, yani yumurta hücrelerimiz. Biz şu anda o durumu değerlendiriyoruz. Menstrüel döngü dört evrede gerçekleşir. Folikül evresi, ovülasyon evresi, korpus luteum evresi ve menstrüasyon yani kanama evresi olmak üzere dört kısımda inceleyeceğiz. Karşılarına yazalım. Folikül evresi F S H kontrolünde gerçekleşecek. Ovülasyon evresi L H kontrolünde gerçekleşecek. Korpus luteum evresi direkt olarak progesteronla alakalı olacak. Menstrüasyonda dediğim gibi kanama evresi olarak adlandırdığımız kısım. Şimdi ben az önce şekil üzerinde anlatırken aslında menstrüel döngüden de kabataslak bahsettim. Folikül evresinde ne dedik? Şimdi bu yumurtalık foliküllerin içerisinde bekliyor ve F S H, hipofizden salgılanan F S H hormonu sayesinde o folikül içerisindeki yumurtalıklar bölünmeye başlıyor. Hangi bölünmeyi gerçekleştirecekler? Buna da dikkat edelim. Yumurta hücresi, yumurta ana hücresi mayoz bölünme yapacak. Yumurta hücresi hiçbir şekilde bölünme gerçekleştirmeyip sadece döllenmeye katılacak. Foliküllerden biri F S H etkisiyle gelişecek. Folikül kılıfı kalınlaşacak ve içi sıvı dolmaya başlayacak. Foliküldeki yumurta hücresi olgunlaşarak döllenme özelliği kazanacak. Tabii bu süreçte vücut şunu algılıyor. Yumurta üretiliyor. Yani o yumurtanın döllenme ihtimali var. O zaman ne yapmaya başlıyor? Dişi vücudunu gebelik durumuna hazırlamak istiyor. O yüzden de F S H'ın salgılanmasıyla birlikte östrojen hormonu salgılanmaya başlıyor yumurtalıktan. Neden? O rahim iç duvarının hazır hale getirilmesi lazım. Eğer ki yumurta, e, kanalda geçerken spermle karşılaşıp döllenme gerçekleşirse oluşan zigotun tutunabilmesi için uygun bir ortam oluşturmak istiyor. Kanda östrojen arttığı anda F S H'ın etkisi azalıyor. Buna da ne diyorduk biz? Negatif feedback olayı adını veriyorduk. Hormonları hatırlayalım. Folikül evresi yaklaşık olarak on on dört gün kadar süren bir periyot. Şimdi burası çok önemli. Bütün menstrüel döngü bu grafiklerle aslında açıklanıyor ve sorularda şu iki grafik özellikle karşınıza çok çıkacak. Şimdi yirmi sekiz günlük bir periyot dedik. İlk on on dört günlük süreçte F S H etkisiyle yumurta üretimi gerçekleşiyor. Bakın burada görüyorsunuz. Bu sırada da ne oluyor? Yumurtalıklar yavaş yavaş gelişmeye başlıyor. Yumurta üretildiği için vücut direkt rahim iç duvarını hazırlamak için östrojen salgısını arttırıyor. Şimdi östrojen yeterli seviyeye geldiği için F S H azalmaya başladı. Dolayısıyla yumurtamız olgunlaştı.
Bu yumurtanın ne yapması lazım? Kanala geçmesi lazım. Onun için de biz hangi hormona ihtiyaç duyuyorduk? L H ovülasyonu sağlayacak. on dördüncü günde L H'ın maksimum seviyeye gelmesiyle birlikte yumurtalıkta olgunlaşmış olan yumurta yumurta kanalına geçiş yapar ve artık o östrojenin yaptığı görevi progesteron devralır ve on dört günlük süreçten sonra miktarı artan hormonumuz da progesteron olur. Neden ikinci on dört günlük perika-, periyotta e, progesterona ihtiyaç duyduk? Çünkü artık östrojen sağlayamıyor ve bu e, yumurtanın kanala geçmesiyle birlikte içeride biz corpus luteum adını verdiğimiz bir yapı oluşturduk. Bu önemlidir gene. Bununla ilgili şeyler de karşımıza çıkacak. Hemen ondan bahsedelim. Şimdi yumurtalığın içerisinde folikül içinde bir yumurta var. on dört günlük süreçte F S H etkisiyle o yumurta olgunlaştı ve on dördüncü günde L H'ın maksimum seviyeye ulaşmasıyla folikülü parçalayıp dışarı çıktı. Bakın burada görüyoruz. Folikül yumurtalığın içerisinde kalmaya devam ediyor. Ve folikülün içerisine yağ damlacıklarının dolmasıyla corpus luteum adını verdiğimiz sarı cisimcik oluşuyor. Sarı cisimcik denmesinin sebebi şu. Folikülün içerisine yağ damlacıkları dolmaya başlıyor ve yağ sarı renkli bir görüntü oluşturuyor. O yüzden de corpus luteum'a sarı cisimcik adını veriyoruz. Corpus luteum oluştuğu andan itibaren bakın kim artıyor? Progesteron. Demek ki corpus luteum neyi salgılatıyormuş? Progesteron. Çok miktarda progesteron, az miktarda östrojen salgılatarak o rahim iç duvarının hazır halde kalmasını sağlıyor. En altta da zaten görüyorsunuz bakın burada östrojen arttıkça endometrium kalınlığı artıyor. Ama on dört günlük periyot bittiği anda bu corpus luteumun oluşmasıyla progesteron salgısı endometriumun kalınlığını devam ettiriyor ve en kalın aşamaya geldiği nokta progesteron hormonu sayesinde gerçekleşiyor. Dediğimiz gibi kişiden kişiye değişiklik gösterse de yaklaşık yirmi sekiz günlük periyot sonunda en son menstrüasyon yani kanama evresiyle birlikte adet görme olayını görüyoruz. Ve kanamanın başladığı ilk gün diğer yirmi sekiz günlük periyotun ilk günü olarak adlandırılıyor. Ovülasyon evresi neydi ovülasyon evresi? Yumurtalıkta olgunlaşmış olan yumurtanın kanala geçmesi olayı. Hangi hormon sayesinde gerçekleşiyor? L H. Ne zaman oluyor? on dördüncü günde. Ne kadar sürecek? bir veya iki gün. Yani o, e, yumurta yumurtalıktan çıktı, kanalda ilerliyor. Bu süreç bir veya iki gün. Nereye gidiyor o kanaldan sonra? Rahim veya uterus adını verdiğimiz yapıya. Bakın buradaki görselde daha güzel görünüyor. Genç folikülümüz bekliyor. F S H etkisiyle Olgunlaşmaya başlıyor. Olgunlaştı. Parçalayıp dışarı çıktı. Kim sayesinde oldu bu? L H hormonu sayesinde. Daha sonra içeride kalan foliküle yağ hücrelerinin dolmasıyla korpus luteum yapısını oluşturduk. Korpus luteum ne salgılattı? Çok miktarda progesteron salgılatarak endometriyumun kalınlığını devam ettirdi. Korpus luteum evresi, burada bir kere daha tekrarlayalım. Ovülasyon evresinde yırtılan folikül sarı renkli yağ damlacıklarını taşıyan korpus luteum yapısını oluşturuyor. Şu sorularda karşınıza çok çıkacak. Korpus luteum çok miktarda progesteron, az miktarda östrojen hormonu salgılar. Bunun tam tersini yazabilirler, ona dikkat edin. Çok progesteron, az östrojen salgılayarak rahim iç duvarı yani endometriyumun kalınlığını devam ettirecek. Progesteron döl yatağını embriyonun yerleşme olasılığına karşı hazırlar. Bunu da nasıl yapıyor arkadaşlar? Kılcal damarları genişletiyor. Kan miktarı ve mukus salgısını arttırıyor. Tıpkı suyu içine çekmiş bir sünger yapısı haline getiriyor ki zigot oraya geldiğinde tutunabilsin diye. Korpus luteum evresi ovülasyondan sonraki on on dört günlük süreci kapsar. Yani ikinci on dört günlük periyodumuzdan bahsediyoruz. Yumurtanın yumurta kanalını geçerek rahime ulaşması dört ila beş gün kadar sürebiliyor. En son menstrüasyon evresi de yumurtanın döllenmediği durumda gerçekleşiyor. Korpus luteum yapısı bozuluyor. Dolayısıyla progesteron azalıyor. Progesteron azalınca bu sefer ne oluyor? O endometriyumun kalınlığı azalmaya başlıyor ve yavaş yavaş parçalanıyor. Parçalanan endometriyum yapısı döllenmemiş yumurta ile birlikte kanama yoluyla dışarı atılıyor ve bu bireyin menstrüasyon döngüsünün bittiğini gösteriyor bize. İkinci menstrüasyon döngüsüne başlamış oluyor böylelikle. Ama eğer ki bu endometriyuma gelen yapı haploid değil, yani N kromozom yapısına sahip değil de diploid bir yapı gelirse, yani zigot gelirse endometriyuma, bu sefer ne oluyor? Gebelik başlamış oluyor. Gebeliğin başlamasıyla birlikte iki hormon daha devreye girecek. Kim onlar? L T H ve oksitosin hormonları. L T H ne yapacak? Süt üretimini sağlayacak. Annelik içgüdüsünü kazandıracak. Oksitosin ne yapacak? Ee, doğuma yakın özellikle çok e, miktarını arttırarak rahimdeki düz kasları uyarıp doğum sancısının gerçekleşmesini sağlayacak. Devam edelim. Menstrüel döngüde olayların gerçekleşme sırasını sormuş.
F S H salgısı artar. Olgunlaşan yumurta döllenme borusuna çıkar. Folikül uyarılarak yumurta olgunlaşır. L H salgısının azalmasıyla yumurtalıkta sarı cisim oluşur. Şimdi öncelikle F S H salgısı artacak. Artan F S H folikülü uyarıp yumurtayı olgunlaştıracak. Daha sonra olgunlaşmış yumurtamız yumurta kanalına geçip ilerlerken yumurtalığın içerisinde kalan folikül korpus luteum yapısını oluşturup sarı cismi meydana getirecek. Dolayısıyla cevabımız Bolu olacak. Sorulara bakarsınız. Muhakkak çözelim sorularımızı. Oogenez yani yumurta oluşumu. Şimdi arkadaşlar buradaki bütün olayda aslında mayoz bölünmenin özelliklerini bilmekten geçiyor. Ee, bir kere bizim üreme hücrelerimizin oluşumunu sağlayan bölünme çeşidimiz mayoz bölünme. Ee, kimler mayoz bölünme geçirebiliyor vücudumuzda? Yumurta ana hücresi veya sperm ana hücresi. Yani üreme ana hücrelerimiz mayoz bölünmeyle üreme hücresi ürettiriyor bize. Mayoz bölünmenin şartına baktığımızda bir hücreden dört yeni hücre oluştuğunu görüyoruz. Bunları not edebilirsiniz. Bir hücreden dört yeni hücre oluşacak. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı ve D N A miktarı başlangıçtaki hücrenin yarısı kadar olacak ve oluşan hücrelerde kalıtsal çeşitlilik sağlanmış olacak. Bunlar mayoz bölünmenin genel özellikleriydi. Şimdi e, burada elimizde yumurta ana hücresi yani oogonium yapısını görüyoruz. Oogonium bakın ne yapmış? Mitoz geçirmiş. Neden? Çünkü bir hücre, bir üreme ana hücresi yalnızca bir kez mayoz bölünme geçirebilir. Dolayısıyla mayoz bölünme geçirmeden önce genetik yapısını değiştirmeden kendini çoğaltması lazım. Onun için de mitoz bölünme olayını gerçekleştiriyor bölünmeden önce. Sonra kendini bölünmeye hazırladı. Hala iki N yapısında. Bu arada haploid yani N yapıdaki bir hücre hiçbir şekilde mayoz geçiremez. Diploid olmak zorunda. Ama diploid olan her hücrede geçiremiyor. Üreme ana hücresi olma şartımız var. Kendini hazırladı burada. Şimdi ne yapıyor? Ee, birinci oosit profaz birde bekliyor dedik. Doğduğu andan itibaren ergenliğe girmeyle birlikte bölünmeye devam ediyoruz. Şimdi interfaz evresini geçtik. Birinci oosit yapısını oluşturduk. Hala iki N kromozom yapısında hücre görüyoruz. Daha sonra mayoz birin bitmesiyle birlikte elimizde iki tane N yani haploid kromozom yapısına sahip iki yeni hücre oluştu. Bu kromozom sayısının yarıya inmesi bize mayoz birin gerçekleştiğini gösterecek. Ve eğer ki crossing over gerçekleştiyse muhakkak mayoz birde gerçekleşmek zorunda. Burada dikkatimizi çeken şey şu olmalı. Hücrelerden biri küçük, biri büyük. Neden? Çünkü e, yumurta hücresi bol sitoplazmalı ve büyük olduğundan dolayı bir yumurta ana hücresi sadece döllenmeye katılabilecek bir tane yumurta üretiyor.
O yüzden de böyle bölünme esnasında geri kalan üç tane hücremiz eriyip kaybolarak kendi sitoplazmalarını döllenmeye katılacak olan yumurta hücresine verecek. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Döllenme adını verdiğimiz olay yumurta hücresinin içerisinde gerçekleşecek. Yani o zigot oluşup da rahime tutunana kadar enerji ve besin ihtiyacını sadece yumurta hücresinden karşılayacak. O yüzden de yumurta hücresinin sitoplazmasının bol olması lazım. Bir yumurta ana hücresi de bunu karşılayamayacağından dolayı sadece döllenmeye katılacak bir tane yumurta ürettiriyor. Geri kalan üç tanesi sitoplazmalarını döllenmeye katılacak olan hücremize aktaracak. Bizim döllenmeye katılacak olan hücremiz ikinci oosit. Onunla devam ediyoruz yani. İkinci oositten sonra bakın mayoz iki devam ediyor. Mayoz ikide hiçbir şekilde kromozom sayısı artık değişmedi. N hala N olarak devam ediyoruz. Biz ootit adını verdiğimiz döllenmeye katılacak yapıyı oluşturduk. O da sperm girişiyle birlikte döllendi ve zigot yapısını oluşturdu. Bu zigot daha sonra nereye tutunacak? Endometriyuma tutunup hayatına devam edecek. Sorularda karşınıza ne gelir? Ona bakalım şimdi. Ee, mayoz birin ayırt edici özellikleri şunlardır. Profaz birde crossing over olabilir. Tetrat yapısı gözlenir ve sinapsis olayı görülür. E, metafaz birde homolog kromozomlar çift sıra halinde dizilir. Anafaz birde homolog kromozomlar rastgele kutuplara dağılır. Bunlar mayoz bir ile ilgili dikkat etmemiz gereken şeyler. Mayoz iki aynı mitoza benzeyecek. Ee, hiçbir şekilde profazında crossing over olmayacak artık. Metafaz ikide tek sıra halinde dizilecekler. Anafaz ikide de kardeş kromatitler ayrılacak. Siz bu söylediğim üç temel madde çerçevesinde mayoz birde miyiz, mayoz ikide miyiz? Onu ayırt etmelisiniz. Ee, gene yumurta üretimini gerçekleştirdikten sonra zigot yapısı geldi. Ee, endometrium parçalanacak mı, parçalanmayacak mı, ona nasıl karar veriyor? Şimdi eğer ki endometriuma gelen yapı, yani rahim iç duvarına gelen yapımız haploid ise e, vücut şunu söylüyor, e, döllenmemiş bir yumurta geldi, dışarı atılması lazım deyip menstrüasyon evresiyle dışarı atıyor. Ama eğer ki endometriuma gelen yapı diploid ise, yani N yumurtadan, N spermden gelip döllenme sonucunda iki N zigot oluştuysa bu sefer diploid bir yapı geldiği için gebeliğin oluştuğu algılanıp vücut ona göre devam ediyor. Sorularımız, ödev, etkinliklerimizi muhakkak dolduralım. Takıldığınız bir yer olursa muhakkak görüşelim. İyi çalışmalar diliyorum.